Evet arkadaşlar, şimdi sizlere ee, Bandicam'in ayarlarını göstereceğim. Çıkış klasörü diyor. Buradan yeni sekme açarak şuraya şöyle deriz. Yeni deriz. Klasör deriz. Şuraya bir tane gelir. Şöyle ters tıklarız. Yeniden adlandır deriz. Adını yazarız. Ama şimdi ben gördüğünüz gibi bir tane koydum. Videolarım buna geliyor. Ayarlar yani bunlar yani e, daima pencerede yap, yani pencerede olmasın. Sistem tepesine başlar. Açılınca böyle ekranda yazı gelecek. O da değil. Windows başladığında, bilgisayar açıldığında diyecek ki açılacak hemen bandicam diye bir yazı gelecek. Yani bunlar gereksiz şeyler. Şu dörttür. Bunlar olmasaymış da olurmuş. En önemli yerlere geleceğim. Burada diyor ki kaydet durdur. Kaydet durdur tuşunu seçiyorsunuz. Duraklat kısa yolu Shift on iki. Fare imecelerine yani bu. Bu işareti. Fare tıklama efekti de evet yani. Webcam. Onu ben size göstereceğim. Yani beni şu an çekiyor webcam. Ayarlar diyorsun. Webcam diyorsun. Şunu tıklıyorsun. Bunu yirmi üç yapıyorsun. Bunu buraya alıyorsun. Tamam diyorsun. Yani bunlar da böyle. Buraya bakalım. Kısa yol. Kısa yolu F on bir ile. Fare imecelerine bak. Deklanşör. Bak. Şimdi onun için böyle bunları yapın siz. Ben anlatmayayım şimdi kafanız karışır. Mesela bak bunlar yükledikleri bilgi diyoruz. Bunlar da aynı şeyler. Oyun için göstereyim. Hayır de. Kayıt durdurmayacak. Onun için ben bunu göstermeyeyim. İşte bandicam video bu kadar göstereceklerim. Yani iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.